Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surfers oynuyoruz. Part iki. Hemen şöyle girelim. Bu arada yanımda Kaan yok. Evde de tekim. Ben Rize'deyim. Kaan ise burada değil. Kaan Hopa'da yaşıyor. Ama biz de bir gün Hopa'ya taşınacağız ve Kaan'la böyle videolar çekeceğiz. Size söz veriyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Biz videolarımıza o kadar emek harcıyoruz ama siz ise hala bize abone olmuyorsunuz. Bakın ben sizi çok seviyorum ama videolarımıza o kadar emek harcıyoruz ki. Neyse. Şunu, şunu da Türkçe yapalım artık. Hep İngilizce oluyor. Neyse. <coughs> Açıl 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 hadi. Oha, bu açılana kadar. Aa, sesler var. Üf, ne zaman açılacak? Açıldı. Tamam, alalım şunu. <clears throat> Neyse. Hemen çık. Burada yeni karakterler aldım. Gidelim. Onu Türkçe yapalım. Nerede? Aha. Türk iş burada. Ne oluyor lan? Ne diyorsunuz? Burada internet var. Ya. Yapamayacağız. Neyse. Bari şu bazı şeylere bakalım. He, burası boş. Bir bakalım. Evet boş. Boşuna mı çağırdınız beni? Bir de karakter mi alacağız ne? Koko mu? O ne lan? Uzaylı mı? Senin karnını ne diyeyim ben? Neyse ya, biz direkt şu hediyemizi alalım. altı yüz seksen beş bin metre koşmuş.
Aldık, tamam. Hemen gidelim. Başla. Aman. Hop. Kasıyor. Kasıyor. Amanın çok kasıyor. Sakura. Altından geçelim. Bu arada artık Kaan ve Semo ile grubumuzun iş artık şey oldu. Üç Çaycanlar grubu oldu. Neyse. Anan az kalsın çarpıyordum sanki. Hop zıplayalım oğlum. Oğlum sürekli bu üste geliyorum. Neyse. Lan boşuna mı aldık lan? Hadi hızlı lan hızlı. Ne bitmez yolmuş bu da. Sanırım şu altınların olduğu yerde trenler geliyor. Hayır, gelmeyen yerlerde de geliyormuş. Çok kasıyor lan. Neyse ama yine de geçiyoruz. Hop zıpladık. Hop yine zıpladık. Doin. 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 Hop. Sakura. Hop. Çarpmayalım. Hop. Hop. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Hop. Gidelim. Niye? Ben üç yüz on. Ben bu şeyi üç yüz yapmıştım. Video.